Enerji, çevremizde gördüğümüz her hareketin, her değişimin ve her olayın temelinde yer alan çok önemli bir kavramdır. Haydi, enerji nedir ve nasıl korunduğunu birlikte öğrenelim. Enerji nedir? Enerji, bir iş yapabilme yeteneğidir. Canlıların hareket etmesi, bir arabanın çalışması, ışıkların yanması ve hatta bir topun havaya fırlatılması için enerjiye ihtiyaç vardır. Enerjinin türleri. Enerji farklı biçimlerde bulunabilir. İşte bazı enerji türleri: kinetik enerji, hareket eden cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Örneğin koşan bir sporcu kinetik enerjiye sahiptir. Potansiyel enerji, bir cismin konumu veya durumu nedeniyle sahip olduğu enerjidir. Örneğin bir yay sıkıştırıldığında potansiyel enerji depolar. Isı enerjisi, maddelerin sıcaklıklarıyla ilişkili enerjidir. Elektrik enerjisi, elektrik akımının oluşturduğu enerjidir. Unutmayın, enerji tüm canlı ve cansız sistemlerin temelinde yer alır. Enerjinin korunumu kanunu nedir? Enerji hiçbir zaman yoktan var edilemez veya yokken var edilemez. Sadece bir türden başka bir türe dönüşür. Bu ilkeye enerjinin korunumu kanunu denir. Örnek, hareket eden bir bisiklet yavaşladığında kinetik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Yüksek bir yerden düşen bir top potansiyel enerjisini kinetik enerjiye çevirir. Önemli nokta: enerjinin toplam miktarı her zaman sabittir. Ancak enerjinin biçimi değişebilir. Enerji nasıl korunur? Enerji korunumu şu şekilde gerçekleşir. Enerji dönüşümü, enerji bir türden başka bir türe dönüşebilir. Örneğin güneş ışığı, elektrik enerjisi güneş panellerinde. Elektrik enerjisi, ısı enerjisi bir su ısıtıcısında. Toplam enerji sabittir. Bir sistemde enerji kaybolmaz, yalnızca biçim değiştirir. Örnek, bir yay sıkıştırıldığında potansiyel enerji depolanır. Yay serbest bırakıldığında bu enerji kinetik enerjiye dönüşür. Ancak toplam enerji miktarı değişmez. Özet, enerji ve korunumu. Enerji, evrendeki tüm olayların temelinde yer alır. Hareket, ısı, ışık ve elektrik gibi farklı biçimlerde bulunabilir. Enerji korunumu kanunu, enerjinin yok edilemeyeceğini ve yoktan var edilemeyeceğini, sadece bir türden başka bir türe dönüşebileceğini söyler. Bu ilke sayesinde enerji sistemleri dengede kalır ve doğal süreçler işler. Unutmayın, enerji asla kaybolmaz, sadece dönüşür. Enerji dönüşümünü anlamak fen bilimlerinde başarı için çok önemlidir.